Şimdi bunun malzemelerini hemen şeyle göz kararı, ben kekiği unuttuk. Hele kekik ver. Yemeğimiz hazır. Ne diyecek şimdi bunu? Evet arkadaşlar, selam aleyküm. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Belki birebir hal hatır soramıyorum ama buradan genel olarak toplu olarak sormak istedim. Şimdi sizlerle ne yapacağız? Kelebek tava yapacağız. Kelebek tava ne? Neyden oluyor? Hepsini beraber aşama aşama içeride sizlerle yapacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram'dan, TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Şimdiden işimize bakalım. Yeri. Evet arkadaşlar, dışarıda bahsetmiştik. Kelebek tava. Kelebek nedir? Kelebek tavuktan olan boyun kısmının açılmışıdır. Yaprak olur. İçinde ince şöyle bir saç teli gibi gemi olur. Bunu da yediğin yerde çeker atarsın. Bundan biz güzel bir tava yapacağız. Ne yapacağız? Hep beraber aşama aşama. Bu tava için gerekli malzeme ne? Patates var, işte soğan var, al biber var, domates, yeşil biber, sarımsak ve baharat. Karabiber, pul biber, tuz, kimyon, nane girmez. Var, o yüzden saymadım. Şimdi aşama aşama hepsini yapacağız. Bunu tepside yapacağız, fırına vereceğiz. Sonra da bizim çalışma arkadaşlarımızla beraber oturup yiyip kaldıracak. Bismillahirrahmanirrahim. Patateslerimizi parmak parmak doğrayacağız. Sizde ne var ne yok? Muhtemelen iyisiniz. Biz bomba gibi yasaklar gelmezse. Şimdi her zaman kebap çekecek diye bir şey yok. Bunu böyle parmak parmak. Domates, tava, hava da bu hava. Bundan sonraki YouTube videomuzu da ipucu vereyim mi size?
İyi içli köfte yapacak. Ha bunu herkes biliyor mi? Biliyor. Ama bilmeyenler için sizlerle beraber bundan sonraki videomuzda içli köfte yapacak. Etinden tut, soğanına kadar, simidine kadar nasıl yapık, nasıl edik hepsini sizlere göstereceğim Allah izin verirse. Yorumlarınızı da aynı zamanda okuyorum. Allah sizlerden razı olsun. He, eleştiri olacak mı? Olacak. Allah onlardan da razı olsun. Şimdi buna soğanla doğrayacak. Soğan da böyle hafif iri yarım ay. Hafif iri yarım ay. Çünkü piştiğinde biraz dik kalsın. Öldürdün beni yar yar. Bir tane daha doğrayak yeter. Soğanı da çektik. 3-5 tane. Bunlar hepsi yıkanmış malzeme. Videoda fazla sizleri sıkmayalım diye önceden yıkadık. Bunu da buna çekelim. Öf. Bu da acı mı ne? Ta acısı bura vuruyor. Belli ki bu acı. Bundan fazla doğramayak. Doğal antibiyotik. Sarımsaklar da iri doğranacak.
Sarhoş durmaydım, haymaz olaydım. Sana bir söz verdim lo, ben o sözden caydım. Aziz bir billah, veren subhanallah.
Usta.
Buyur baba.
Patlıcanı istiyorum, çiğ köfte istiyorum.
Baba hemen ocağa içli köfte atın. Patlıcanlı verin.
Evet.
Şimdi baba bu da tamam. Bunu da çekek.
Çabuk bitirdi.
Şimdi domatesleri de gene yarım ay iri.
Gelsin.
Şu yaz gelse şu domatesleri de aklı başında kırmızı kırmızı içi hoş hoş yesek iyi olacak. Bunları iri doğramamızın sebebi ocakta piştiğinde meydanda kalsın, erimesin. Osman dayı. Yalnız bu domates az oldu. Evvela domates ver oradan.
Evet.
Sizin istediğiniz de yuvalamadan zerde, o da bizde yok. Allah. De!
Hey!
Yıkadın hem o.
Evet usta.
Ama bunların depeleri alınmış. Sonra demek ki vurdu vurdu gitti demek.
Şimdi bunun işi tamam baba. Şimdi bunun malzemelerini hemen şeyle göz kararı ben atacağım. Tuz attık. Efendime söyleyeyim. Toz biber. Azıcık da karabiber. Burada zeytinyağımız var. Tamam hacı bir parça su verelim.
Evet.
Baba. Azıcık da su koyak. Yanmasın. Mehmet! Abi çay ver be baba.
Evet usta. Peki.
Ver baba. Hazırdan bekleyin. Neydin sen de? Şimdi baba bunu güzelce bir karıştıracağız. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu komple patates, soğan, domates, biber oldu. Bunun özelliği bu. Şimdi babacığım şöyle bir yıkayayım geleyim. Şimdi tavuğumuzu da soslayacağız. Şimdi tavuk için yoğurt. Hepsini koyak da geçsin ya herif. Biraz pul biber. Daha önce kanat sosunda yaptığımız gibi tavuğun sosu değişmez bende. Bende değişmez. Gene zeytinyağı. Soslarımızın hepsini zeytinyağından yapıyoruz. Şimdi bunu şöyle bir karıştırak. Yoğurt tavuğu kızartır. Biz buna kekiği unuttuk. Hele kekik ver. İnsandır, hatasız olmaz. Unutabilirik ama hatayı telafi ettik. Şimdi babacığım sosumuzu, tavuğumuzu bu şekil düzüyoruz.
Kestik. Emeksiz yemek olmaz. Şu havada en kolay yemek yeme, ona da çene yoruluyor. Kolay iş yok. Buradan bu arada hepinize benden selam olsun. Küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Büyüklerimizin ellerinden öperik. Öperik. El öpmeden ağız pis olmaz. Çünkü biz ana baba terbiyesi aldık. Ana baba adama terbiye çok önemli. Bir adam iş bilmeyebilir. Ahlak çok önemli. Ahlaksız olur, zanaatkar olur, neye yarar? Doğru mu Osman dayı?
Evet usta.
Tavuk kalmasın diye biraz sık diziyorum. Efendime söyleyeyim. Çünkü piştiğinde çekişecek. Ateşi gördük de çekişecek. Şimdi bu tavamız hazır. Şimdi bunu ne edecek? Fırına sürecek. Fırında ortalama bir yarım saat sonra hazır. Halil, yürü bunu fırına ver de gel baba.
Geleyim usta.
Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Ne diyecek şimdi bunu biz kendimize böyle servis yapacağız. Böyle üzerinde patateslerimiz de pişmiş. Görüyorsunuz. Göz hakkınızı helal edin. Kardeşinizi desteklemeyi unutmayın. Başta dediğim gibi bütün yorumlarınızı okuyorum. O yüzden de teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda, yani içli köfte videosunda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.
Gelin aga.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ayran içiyoruz.
Hesap usta. Vahittin Şef.